Oraya gideceğim. Sonradan geleceğim tekrar. Yine Ayvalık'a. Sonra yine İstanbul çekimler. Ondan sonra tekrar Hülya Kaptan'ın turnuvası var. Böyle yoğun bir zaman.
Efendim yazın da Uğur Yücel'le falan fotoğraflar falan paylaşıldı. Bayağı keyifli bir zaman geçti sanırsam.
Evet. Doğru.
Biraz bahsedebilir miyim?
Paylaşıldı. Güzel bir film. Ünye'de çekilen bir film.
Orada.
Ay, içindeyim pardon. Ondan sonra çok güzel geçti. İşte Ocak, Şubat gibi falan girecek vizyona.
Nasıl bir film oldu?
Güzel film oldu ama ben filmin açıkçası sonlarına doğru varım.
Konuk oyuncu mu oldunuz?
Konuk oyuncunun biraz daha ötesi bir şey gibi. Öyle bir şey. Ama önemli bir sahne. Dolayısıyla ama diğer oyuncular ve şeyler çok mutlular. Ben geç gittim. Onlar çok mutlular. Onlar bir ay falan orada kaldılar. Uğur çok memnun. Yani o çok severek yapmış zaten. Güzel, güzel olacak.
Nasıl memnun olmasın ki? Yani Hülya Avşar gelmiş sete.
Estağfurullah canım.
Diğer oyuncular için de.
Ben de onlarla birlikte olmaktan çok mutlu oldum. Yani öyle şey, hepimiz birbirimize çok şeyiz. Sonra bugün işte Tomris Giritlioğlu'nun anma törenine katıldım sabah.
Evet.
Mekan cennet olsun.
Yani.
Bu arada onu da anmadan geçemeyeceğim. Yani gerçekten çok önemli bir yönetmenimizdi.
Evet efendim.
Gerçi giderken çok güzel şeyler bıraktı. Pek unutmamızın mümkün olmayacağı. Neyse, Allah rahmet eylesin. Sonra oradan döndük. Sonra başka neydi diyordum?
Ne diyor? YouTube çekimleri diyordunuz.
<laughs>
O da çok keyifliydi.
Sinema filmi diyorduk.
Evet.
Bu kadar.
Nasıl buldunuz Karadeniz'i? Daha önce Ordu'ya gittiniz mi bilmiyorum ama.
Karadeniz'e çok gittim. Bir kere Kaya biliyorsun, Karadenizli, Sürmeneli.
Evet.
Her sene çocuklarını da götürüyor oralara. Ben de çok öncesinden gittim kaç kere. Orada bir film çektim hatta Trabzon'da. 3 6 25 Bilge Olgaç, Allah rahmet eylesin onda.
Yani.
Ne güzeller. Dolayısıyla ısırır mısın arkadaşları?
<laughs> Yok ısırmaz.
Isırttırırım.
Diyor.
Neyse sonuçta oraları biliyorum yani.
Efendim şimdi ne yapacaksınız? YouTube çekimleri dediniz. Sezon da başlıyor. Ne bileyim belki yine bir dizi olur mu?
Bilmem.
Arkasından bir film gelir mi?
Yani dizi çok korkutuyor beni açıkçası. Bilemedim ya. Çok da böyle iyi hikaye çıkıyor mu bilemedim.
Var bayağı bir şeyler başladı ama takip etme şansınız oldu mu bilmiyorum ama.
Başladı ama bilemiyorum işte. Bakacağız ne oluyor, ne bitiyor. Pek dizi çekeceğimi düşünmüyorum kısacası. <laughs>
<laughs> Dijital olmaz mı peki?
Ama sinema filmi için tabii her zaman zaman her zaman seve seve.
Ama zaten siz bir işe başlarken de hani Hülya Avşar kuralları var ya, şu kadar çalışırım, bu saatte giderim.
Öyle. İnsan gibi ama artık herkes öyle. Şu an bütün çalışma sistemi böyle. Sinemalarda, film setlerinde de, dizilerde de yani belli bir saatten sonra çalıştıramıyorsun. Kanunen zaten çalıştıramıyorsun.
Ama şöyle bir durum var son dönemde, bilmiyorum takip ettiniz mi? Bir ücretlerden bahsediliyor. İşte bölüm başı 3,5 milyon gibi falan. Şimdi mesela o parayı veren yapımcı oyuncuya demez mi ya ben sana zaten haftada 3,5 milyon TL para ödüyorum.
Yani der. Der.
Yani 12 saat çalışma da yani 15-16 saat çalış deme hakkı yok mu sizce?
Der. O anlaşmaya bağlı. Yani orada eğer oyuncu derse ki ben bu kadar para alıyorum, işte bu hakkı da artık ona... Ya öyle bir şey ki verimli olamıyorsun zaten. Yani belli bir saatin üstünde oyuncuyu zorlasan da hani daha az para harcamak için girdiğin bir mekanda 2 gün değil de bir günde işi bitirmek istiyorsan, bu mekana bir daha kira ödemek istemiyorsan tabii bu tür sıkıştırmaları oyunculara yapıyorlardı. Şimdi var mı bilmiyorum. Yani benim dönem, yani ben şeyi geçen en son çektiğimiz dizide mesela aynen kurallara uyarak çalıştım. Ve herkes de aslında öyle çalışıyor. Ama bu fiyatları alana böyle bir şey uygulanır mı? Uygulanır.
Evet, normal buluyor musunuz peki bu fiyatları? Yani haftalık 3,5 milyon ana akım bir iş için.
Yani haftalık mı?
Evet, haftalık.
Yok ya. Sanmıyorum.
Haber yapıldı. Şimdi isimlere cevap vermedi <laughs> soramıyorum. O yüzden sormuyorum. Hani isim üstünden gitmeyeyim diye.
Yok, bence öyle bir şey olduğuna ben inanmıyorum. Yani inanamıyorum.
Şöyle olabilir mi peki? Çünkü yurt dışı satışlar oluyor Hülya Hanım. Oradan bir çünkü yapım
Oradan gelecek şeyden o parayı kazanıyorsa onu bilemem ama yapımcı daha yurt dışına satılmamış bir dizi için, yeni bir dizi için haftalık.
oraya efendim şöyle yapıyorlar. Şimdi yurt dışındaki potansiyele bakıyorlar. Yani oyuncunun yurt dışındaki işte background'ına bakıyorlar.
Evet.
Var, satabiliyoruz dedikten sonra oyuncu bu parayı talep ediyor. Çünkü biliyor ki yurt dışına satış olacak. Çünkü orada bir Orta Doğu tarafında bir kesim kitlesi var yani.
Hmm. Hmm.
O bir şekilde satılıyor oraya. Onun üstünden yürüyorlar artık yani. Hani amaç artık burada sadece
Ama bu fiyatlar olduğunu, yine de bu fiyatlar olduğunu sanmıyorum ya. Bilemedim. Yani nasıl kâr edecekler bu durumda? Yani en azından satılana kadar nasıl kâr edecekler? Yani bilmiyorum, zor geldi bana.
şöyle olabilir mi? Artık Türkiye'deki tabii reyting önemli ama daha çok dış pazara hani işleri satalım.
Dış pazara satılıyor ama hepsi de satılıyor mu?
Yani 50 ülkeye falan satılsa toplamda.
Genelde satılıyor diyorsun. Bilmiyorum, inan bilmiyorum.
Çok geldi diyorsun. Çok geldi diyorsun.
Bana biraz evet, fazla geldi. Uçuk geldi. Haftalık yani.
Evet, evet.
Haftalıktan bahsediyorsun.
Evet.
Bilmem.
Yani bir kere en azından bir dizi, ha şöyle de olabilir mesela, atıyorum 20 bölümden sonra yani dizi tuttuysa ve devam ediyorsa belki o fiyatlarla devam edebilir ama ilk başta bu kadar alırlar mı bilemedim. Alan memnun, veren memnun.
<laughs> Ben alırım cebime koyarım diyeceğiz.
<laughs> Bizim ancak çenemiz yorulur işte, gördüğünüz gibi.
Efendim Zehra'nın da birinciliği galiba değil mi? Son golfte çok başarılı.
Golf'te evet, evet, evet. Çok başarılı gidiyor, evet maşallah. Yani çok keyifli bir şey. Çocuğunun böyle şeylerde başarılı olduğunu bilmek, görmek.
Şunu teniste yapsaydı.
Yok yani istiyorsa tenis de çok iyi oynuyor.
Evet değil mi?
Ama istiyorsa da, ama onu sevdi yani, babası bu konuda ağır bastı. <laughs>
Acun abinin düğüne katıldınız. Nasıl bir düğündü? Onu da söyleyeyim.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Evet, bu artık eski şey yani, çok konuşuldu.
Eğlendik galiba. Eski değil mi? Yok konuşuldu da biz sizi göremedik. Ben şimdi oradaydım. Yeni geldim. Siz Bodrum'dayım ya.
Neredeydi?
Yani daha yeni yani 10 gün falan oldu.
Daha yeni mi geliyorsun Bodrum'dan? Kalabalık mı peki hala?
Yani siz kalabalık değildi. Çünkü bu sene birazcık biliyorsunuz ki işte o beach giriş.
Evet, evet.